Herkese merhaba, ben Doktor Sevgi Ekiyor. Nişantaşı'nda biliyorsunuz ki medikal estetik ve sağlıklı yaşamla ilgilenen bir kliniğim mevcut. Gene kendime bir işlem yapacağım ve onu paylaşmak istedim sizlerle. Baktım bu aralar işte bilemiyorum tam neden olduğunu ama galiba ufak uyku problemi ve e, masseter e, kasımı güçlendirdiğim ve yani farkında olmadan geceleri diş sıkmaya başladığımı fark ettim. Çünkü bir ay önce masseter kasıma baktığımda şu kadarcıkken şimdi baktığımda bakın bu kadarcık hale gelmiş. Bir de sabahları uyandığımda hafif bu bölgemde ve bu bölgemde ağrılar hissediyorum. Bu da farkında olmadan diş sıktığımı gösteriyor. Bugün bunu şiddetli hissettiğim için hemen hastalarıma yaptığım gibi diş sıkma botoksu, masseter botoksunu da kendime yapmaya karar verdim. Bu şöyle bir olaydır arkadaşlar. Bunu ben herhalde bir beş sene önce falan da yaşamıştım. Hani yine böyle üst üste bir iki seans kendime masseter botoksu yapmıştım. Evet, iki seans kadar masseter botoksu yapmıştım. Yani botoksun bittiğinde biliyorsunuz dört, beş, yedi, altı ay sürüyor. Tekrar ara vermeden ikinci seansımda tekrarlamıştım. Sonrasında bir daha hiç sıkmadığımı fark ettim dişlerimi. Ama bunca zaman sonrasında dediğim gibi herhalde bu Covid olaylarıdır, işte birçok şeyle uğraşıyoruz aynı anda, hassasiyetlerimiz var, ülkemiz biraz karışık gidiyor, bazı konularda üzülüyoruz, dağılıyoruz. Farkında olmadan belki geceleri bu strese bağlı dediğim gibi ben de tekrar diş sıkmaya başladığımı fark ettim. Ve bunun etkisi olarak da görsel olarak bakın şurası biraz genişliyor. Hani bu genişleme sıktığınızın da pozitif etkisi oluyor. E, dolayısıyla yüzünüzü de biraz köşelendirmeye başlıyor. Ben ki tabii ki biliyorsunuz ki kendime hemen bir şey olmadan, yani onun iyice büyümesini beklemeden, atıyorum iyice kuvvetlenip baş ağrıları yapmasını beklemeden hemen fark eder etmez kendime masseter botoksu, diğer adıyla diş sıkma botoksu, diğer adıyla yüz inceltme botoksu, diğer adıyla Nefertiti botoksu, bunların hepsi aynı anlama geliyor. Aynı kasa yapılan botokstan bahsediyoruz. Yapmaya karar verdim. Kendime Dysport seçtim. Biliyorsunuz ki dünyada iki tane F D A onaylı botoks var. Allegran Botox ve Dysport Botox olmak üzere. Kendime e, istediğim oranda, yani kuvvetime bağlı olup bana yetecek oranda bir botoks ünitesi çektim. on üçlük ucumu taktım. Şimdi sizin karşınızda küçük enjeksiyonlarımı yapacağım. Bunu en iyi kontrol etmenin yolu diş sıktırmaktır ki ben hastama işlem yaparken o anda dişini sıktırıyorum. O yüzden o an konuşamayacağım sizlerle, dişimi sıkıp atışımı yapacağım. Sıkıyorum. Varan bir. En kuvvetli nokta köşe noktasıdır. Kasın yapıştığı noktalar vardır ve herkesin kası aynı şekilde büyümez. O yüzden diş sıkıp bakmak lazım. Kimisinki buraya kadar fazla uzar, kimisinki düz uzar, kimisinki yatay uzar. Hani dolayısıyla kasın tam ortasına işlem yapmak ve iğne ucu da kasın içerisine girecek kadar ayarlamak gerektiği için gene püf noktaları mevcut.
Evet. Benim kuvvetime ve kasımın büyüklüğüne bakacak olursak bu üç atış bana yetecek. Ama kimi hastada dediğim gibi çok daha uzamış oluyor. Çok daha fazla noktaya iğnelememiz gerekiyor. Ta ta bitti bile. İşlemimiz tahmini herhalde normalde konuşmasam on saniye on beş saniye bile sürecek kadar kısa bir işlemdi. Bunun bana faydası ne olacak? on gün içerisinde ben bu kaslarımı artık çok kuvvetli sıkamayacağım. Gece de farkında olmadan böylelikle sıkamayacağım. Bunun bana yine görsel olarak bir faydası olacak. Buradaki gördüğünüz şu çıkıntı küçülecek ve incelecek. Bunun bana yine medikal olarak başka bir faydası daha olacak. İşte baş ağrısı yapması biliyorsunuz diş sıkmanın ya da dişlerinizi törpüleyip bu sefer e, dişçilikle ilgili masraflarınızın çıkması gibi bunları da engellemiş olacağım. Dişini bile kırabilenler var biliyorsunuz, hani diş sıkmanın kuvvetine bağlı olacak şekilde. Onun haricinde dediğim gibi ikinci seansımı dört, beş ya da altı ay, yani komple tekrar aynı kuvvette sıkabildiğim noktaya geldikten sonra tekrarlayacağız. Ara dönemde aa üçüncü ay gerilemeye başladı biraz sıkabiliyorum gibi bir dönemde değil, komple bittikten sonra yapacağız. Gene diğer botoksta bu botoksun uyarıları aynı. İşte dört saat kafanı öne çok eğme, dört saat geriye çok yatma, bugün işte spor yapma, bugün alkol alma gibi, bugün sıcak duşa girme, on gün hamam, sauna, solaryum yapma gibi diğer botoksta bu botoksun da kuralları yine aynı olacak şekilde yapılabiliyor gördüğünüz üzere. Ee, onun dışında masseter botoksuyla ilgili aldığım bazı ve düzeltmemiz gereken bazı şeyler olabiliyor. Biraz onları da aydınlatmak istiyorum size. Mesela e, biliyorsunuz ki işte başka dış merkezlerde işlem yaptırmış ve bize başvuran ve yüzlerine düzeltme yapmamız gereken hastalarımız olabiliyor. Bunlardan biri bazen masseter botoksu olabiliyor. Eğer masseter botoksu dozajı fazla kaçarsa, eğer e, kas e, tarafı yanak bölgesine ve dudak gülümseme bölgesine doğru uzayıp orada yüksek dozda çalışılırsa hastanın maalesef ki gülmesi, şu açıklığı kısılabilir. Bak gülemiyorum gibi hale gelebilir. Ya da işte ağzından salya gelecek hale gelebilir. Hiçbir şeyi çiğneyemez. Hani iyice sadece dişlerini hani değdirebilecek kadar bir hale gelebilir. Yani çok şiddetli güçsüzlük yaratabilir. O yüzden botoks deyip geçmeyin. Ehli ellere, master class doktorlara işlemlerinizi yaptırın ki biz yüzde doksan dokuz nokta dokuz hiçbir zaman kontrole bile ihtiyaç duymayız. Başından da şu tedbiri alırız. Hani olabilecek güvenlik aralığında bir botoks yapar. Gerekirse kontrolde eğer sıktığı yerler varsa ekstra atış yaparız mesela. Dolayısıyla evet, öteki yaşadığınız bir tablo olursa botoks size fazla geldi, gülüşünüzü, konuşmanızı, yemenizi, içmenizi bozdu diyelim. Onun da düzeltilebilme yolları var.
Gidip de dört ay, beş ay, altı ay beklemek zorunda değilsiniz. Yine bizim gibi bir master class hekime başvurup onun düzeltilecek yollarını birlikte arayabiliriz. Onun dışında botoksun yine çok tuttuğu ya da az tuttuğu hastalar var. Onunla da ilgili daha önceden bir botoks videosu paylaşmıştım. Onun da linkini bırakıyorum, mutlaka izleyin. Çünkü vitamin mineral seviyesi, bazı hastalıklar ya da işte e, yine e, hekimin hangi botoksu kullandığı, hangi noktalara atış yaptığı gibi bir sürü sebeple botoksunuzun kalıcılığı ya da ara dönemde atış yaptırıyor musunuz? Ben buna çok karşıyım biliyorsunuz. Botoks kontrolü on ila yirmi bir gün arasında yapılır. Ondan sonra botoksunuz komple geçene kadar bir daha ara dönemde atış yaptırmayın. Böylelikle botoksunuzun kalıcılık süreleriyle oynamayın diye altını her zaman çiziyorum. Bunu da tekrar hatırlatmak istedim. O zaman Doktor Sevgi Ekiyor YouTube kanalını, Instagram hesabını takip etmeyi unutmayın. Bana güzel beğeniler, yorumlar atmayı da ihmal etmeyin. Sağlıklı güzel günler diliyorum herkese. Hoşçakalın. Bakın, inceldim.